Arkadaşlar, Valorant Mobile ile ilgili yeni haberlerimiz var. Bunlar tabii ki sizlere hızlı bir şekilde aktaracağım. Bugün iki farklı konuya değineceğim. Birincisi Valorant Mobile'ın global sürümü hakkında, yani dünya çapında yayınlanmasıyla ilgili bir ipucundan bahsedeceğim. Beklediğimizden daha erken geliyor olabilir mi? Bunlara bakacağız. Bir de geliştiricinin soru cevap şeklinde Valorant Mobile ile ilgili dün itibariyle Çin'de düzenlemiş olduğu bir etkinlik vardı arkadaşlar. Bu video etkinliğiydi yanılmıyorsam. Soruları aldılar ve bunları cevapladılar. Bu cevapları da Türkçe olarak sizlere sunmaya çalışacağım. Videomuza geçeceğiz ancak arkadaşlar her zaman olduğu gibi gerçekten Valorant Mobile ile ilgileniyorsanız ve daha fazla Valorant Mobile haberi almak istiyorsanız videoyu beğenerek bu konuda bize destek olabilirsiniz. Aynı zamanda bir yorum da bırakabilirsiniz destek olması açısından. Varsa hype puanlarınız da kanalımızın algoritmada önlere çıkabilmesi için ve keşfete düşebilmesi için çok önemli. Hype puanlarınızı da alırım. Şimdi Valorant Mobile'ın global sürümüne geçmeden önce şunu hatırlatmak istiyorum. Sanırsam Valorant Mobile gerçekten büyük bir beklentiyle çıkacak. Neden derseniz daha 6 haftasını doldurmadan Çin'de 20 milyon ön kayıt barajını çoktan aşmış bulunuyor. Bu barajı bu kadar hızlı açan başka bir mobil oyunu var mı? Ben işin açıkçası hatırlamıyorum ama Valorant Mobile bu konuda bir rekor kırmış bile olabilir arkadaşlar. Demek ki çok fazla bekleniyor. Bu 20 milyon barajı da tabii ki belki hani Çin tarafında diyeceğiz biz bunu ama globalden bile Çin'deki kayıt forumları üzerinden ön kayıt yaptıranlar mutlaka olmuştur diye düşünüyorum. Asıl meselemize, asıl konumuza geçelim. Bunu videonun sonuna saklamak istemedim arkadaşlar. Sizi de çok fazla bekletmek istemedim. Heyecanlanıyorsunuzdur muhtemelen ama Valorant Mobile'ın global versiyonu hakkında bir ipucu sızdı. Şimdi söylemiştim zaten, dün itibariyle Çin tarafında bir video etkinliği yapılmıştı ve bu etkinlikte geliştiriciler Valorant Mobile hayranlarının sorularını cevaplamıştı. Bu soru cevap etkinliği içerisinde yayınlanan bir video var arkadaşlar ve bu videonun içerisinde Valorant Mobile'ın global sürümünü gösteren bir ekran da paylaşıldı. Şu anda görüyorsunuz zaten, yani bence bu ekranı öylesine paylaşmış olabileceklerini veya yanlışlıkla videonun içerisine sızdıracaklarını düşünmüyorum. Neden derseniz dünkü video etkinliği sadece Çin tarafına yapılmıştı ve videonun tamamı neredeyse Çince olarak yayınlandı arkadaşlar. Oyun arayüzü, içerikleri falan her şey Çince yayınlanıp araya sadece İngilizce dil metinleri bulunan bir de global versiyonuna ait bir görüntü video paylaştılar. Şimdi zaten ekranlarınızda görüyorsunuz arkadaşlar. Bu görüntülere baktığımızda Biz bugüne kadar tabii ki hiçbir zaman İngilizce dil seçeneğine ait bir metin görmemiştik oyunun üzerinde Valorant Mobile ile ilgili. Sadece Çince vardı. Ancak dünkü etkinlikte bu görüntünün paylaşılması muhtemelen Valorant Mobile'ın global sürümüne ait ipucuları barındırıyor olabilir ve beklenenden daha erken geleceğini ima eden bir görüntü de olabilir. Tabii ki bunlar bizim varsayımlarımız arkadaşlar ama şunu demeyin. Abi Çin sürümünde belki İngilizce dil seçeneği vardır, oradan göstermişlerdir. Arkadaşlar iddia ediyorum. Zaten beta test sürecini oynadığımızda da göreceksiniz. Çin'de yayınlanan hiçbir Tencent oyununda Çince dil seçeneği dışında hiçbir dil seçeneği bulunmuyor. Bu biraz Çinlilerin vatanseverlikle alakalı bir durumu arkadaşlar ve aynı zamanda dışa kapalı oldukları için, yani Çin tarafında Avrupa'nın veya Amerika'nın hiçbir programları, uygulamaları, bilmem neleri çalışmadığı için çok da bu bölgelerin dillerini kullanmayı tercih etmiyorlar. Hatta Tencent'ın daha önce yayınlanmış bütün oyunlarına bakın. Hepsinde sadece ve sadece Çince dil seçeneği oluyor. Bunu da belirtmek istedim. Yani bu sızdırılan görüntü veya istenilerek veya bir ipucu olsun diye paylaşılan İngilizce metinli görüntünün tamamen global sürümü vurgulamak istediklerinden kaynaklanıyor olabilir. Bu da bize akıllarımıza neyi getiriyor? Global sürüm acaba daha erken mi gelecek? Neden erken mi gelecek diyorum? Çünkü Valorant Mobile'ın App Store'daki ön kayıt sayfasına gittiğimizde beklenen tarih 25 Kasım olarak görünüyor. 25 Kasım 2025. Bu da ne demek oluyor? Sadece Çin sürümü bile 2025'in sonunda çıkacaksa Valorant Mobile'ın global sürümü 2026'dan önce çıkmayacaktır diye düşünüyoruz. Muhtemelen 2026'nın ortalarında veya sarkarsa 2026'nın sonlarına doğru da sarkabilir ama işte bu görüntü şunu da ima ediyor olabilir. O kadar beklemenize gerek kalmayacak. Global sürümü daha erken bile gelebiliyor olabilir. Bilmiyoruz arkadaşlar. Yani bunlar tamamen benim düşüncelerim. Sizler bu konuda ne düşündüğünüzü zaten yorumlar kısmında belirtirsiniz. Bir de hızlıca soru cevaba geçeceğim. Valorant Mobile hakkında muhtemelen birçoğunuzun merak ettiği soruları Çin tarafındaki hayranlar zaten geliştiriciye sormuşlar. Peki geliştirici bu sorulan sorulara nasıl cevaplar vermiş? Şimdi bu sorular nedir? Nasıl cevaplar almışız? Hep birlikte buna bir bakalım. Soru 1. Mobil sürümünde aim assist nişan yardımı var mı? Cevap olarak bir mobil oyun olarak nişan yardımı gerekli, ancak nişan yardımı teknik olarak geniş bir kavram. Valorant Mobile rekabetçi dürüstlüğe önem verdiği için oyunda neredeyse hiçbir yapışkan ya da mıknatıslı nişan hissi yaşamayacaksınız. Çünkü kimin hedef alınacağına oyun karar vermemeli. Bunun yerine donanımın doğal isabetsizlik sınırlarını telafi eden zeki ama mümkün olduğunca müdahalesiz sistemler geliştirdik. Amaç gerçek yeteneğinizi yansıtacak şekilde performansınızı en iyi şekilde gösterebilmek. Soru 2. Mobil sürümde gyroskop nişan alma yardımı var mı?
Cevap olarak evet var. Gyroskop kullanmak çoğunlukla kişisel alışkanlıklara bağlı. Bu nedenle farklı oyun tarzlarına destek vermek istiyoruz. Açıkçası bu soru gelene kadar gyroskopu çok da test etmemiştik. Deneyince gördük ki gyroskop hassasiyeti en yüksek seviyeye getirildiğinde kullanılabilir durumda oluyor. Ama oldukça yorucu. Egzersiz yaparken oyun oynamak istiyorsanız tercih edebilirsiniz ama tavsiye etmiyoruz. Soru 3. Mobil sürüme özel kostümler olacak mı? Cevap olarak kesinlikle. Daha en baştan mobil sürüme özel kostümler planladık. Amacımız önceki kostümlerden farklı, yepyeni ve hayal gücünü zorlayan bir tarz sunmak. Özellikle Çinli oyuncular için. Çin kültürel ögelerini kostüm tasarımına özenle dahil ettik ve bu konuda çok zaman ve emek harcadık. Sabırsızlıkla bekleyin. Soru 4. Mobilde yeni oyun modları olacak mı? Cevap olarak evet. Oyun çıktığında yeni bir takım tabanlı savaş modu olacak. Ayrıca başka modlar da planlıyoruz fakat yenilikçi oyun modları zaman ve kaynak gerektiriyor. Bu yüzden gerçekten değerli bir şey olmadıkça paylaşmıyoruz. Bu arada özelleştirilmiş oda araçlarını deneyin. Emin olun siz ve diğer oyuncularla birlikte harika şeyler üreteceksiniz. Soru 5. Emülatör desteği var mı? Şu anda emülatör girişine izin verilmiyor. Valorant Mobile adil ve rekabetçi bir oyun ortamı sunmayı hedefliyor ve hile ya da açık kullanım kesinlikle kabul edilmiyor. Test sürecinde emülatör kullanan birini tespit ederseniz lütfen bildirin. Muhtemelen oyun tabii ki emülatör desteklemeyecek arkadaşlar. Ama burada emülatöre sıkı önlemler aldık falan demiyorlar. Diyor ki test sürecinde emülatör kullanan birini tespit ederseniz diyor. Bu da demek oluyor ki muhtemelen yine de emülatörle girilebilir olduğu söyleniyor ama geliştirici buna destek vermediğini de açıkça söylemiş. Soru 6. Tencent, QQ veya WeChat oyuncuları birlikte oynayabilecekler mi? Cevap olarak evet. QQ veya WeChat ile giriş yapan oyuncular oyunda arkadaş olabilir ve takım kurabilir. Ayrıca farklı platformlarda oyuncularla eşleştirilebilirsiniz. Valorant Mobile'da sunucu seçimi ya da sunucu ayrımı yok. Soru 7. Ajan yetenekleri PC sürümüyle aynı mı? Cevap olarak resmi çıkış sürümünde ajanlar mümkün olduğunca PC sürümüne güncel şekilde uyarlanacak. Ancak mobil sürüme aktarmak zaman aldığı için güncellemelerde birkaç ay gecikme olabilir denilmiş. Bu da bazı ajan yeteneklerinin mobil için biraz gecikmeli gelebileceğinden bahsediliyor arkadaşlar. Ben bunu anladım en azından. Soru 8. Mobilde kontroller basitleştirildi mi? Cevap olarak birçok iyileştirme yaptık ama basitleştirme değil, daha çok uyarlama. Örneğin tek dokunuşla eğilerek ateş etme gibi bazı kontroller birleştirildi. Varsayılan olarak kapalıymış bu arada. Bu oyunu kolaylaştırmak değil, uygulamayı daha erişebilir kılmak. PC'de küçük parmakla eğilmek kolay ama mobilde nişan alırken, ateş ederken veya hareket ederken fazladan bir parmak kullanmak oyunu gereksizce zorlaştırır. Amacımız eşitlik sağlamak, kolaylık değil. Soru 9. Mobilde kontroller PC kadar iyi hissettirebilir mi? Cevap olarak doğru antrenmanla evet.
Testlerimize göre sadece iki parmakla bile oldukça etkili oynanabiliyor. Oyun içindeki Valorant Akademisi'ni mutlaka deneyin. Gelişiminiz ciddi şekilde hızlanır. Soru 10. Mobilde maç süreleri kısaltıldı mı? Cevap olarak evet. Bu en baştan alınmış bir tasarım kararı. Maçlar 7 round sonra taraf değişimi olan 8 galibiyet formatıyla oynanıyor. Bu da oyunları daha kısa hale getiriyor. Çünkü telefon tutmak klavye ve fareye göre daha yorucu ve daha kısa maçlar sağlık açısından bir nebze daha iyi. Ayrıca oyun içi ekonomi sistemi de stratejik derinlik korunacak şekilde yeniden düzenlendi. Soru 11. Maç sonrası tekrarı, replay, izleme var mı? Cevap olarak evet. Tam maç tekrarlarını destekliyoruz. Maç istatistikleri panelinden tekrarları izleyebilirsiniz. Bu da maçınız bitti diyelim. Daha sonra yeniden izlemek isterseniz maçınızı, oynadığınız maçı falan tekrar izleyebileceksiniz arkadaşlar. Veya video kaydı almayı unuttunuz. İşte o izlediğiniz tekrardan muhtemelen yeniden kayıt alırsınız arkadaşlar. Soru 12. Mobil sürümde yeni sosyal sistemler olacak mı? Cevap olarak kesinlikle. Takım kurmayı kolaylaştıracak birçok sosyal özellik ekledik. QQ ile giriş yaptıysanız QQ arkadaşlarınız otomatik olarak oyun arkadaş listesine ekleniyor. Onları tek tıkla maça davet edebilirsiniz. Maçtan sonra takım arkadaşlarını beğenebilir ve yeniden davet edebilirsiniz. Ayrıca takım arama, sesli lobiler ve squad sistemleri gibi özellikler de mevcut. Bunlar sayesinde özel ödüllerin kilidini açabileceğiniz ekipler kurabilirsiniz. Soru 13. Dostluk ya da yakınlık sistemi olacak mı? Cevap olarak evet. Takım arkadaşlarınızla olan bağınızı takip eden bir sistem getireceğiz. Birlikte oynadığınız anları kaydedecek ve beraber oynamaya devam ettikçe anı niteliğinde içeriklerin kilidini açabileceksiniz. Soru 14. Mobil sürümde ajan dengeleri nasıl sağlanacak? Denge değişiklikleri esas olarak mobil kontrollerin getirdiği farklılıklara odaklanıyor. Yani ajanların gücünü keyfi olarak değiştiremiyoruz. Yalnızca kontrol zorluklarından kaynaklı dengesizlikleri düzeltiyoruz. Ajanların temel güç dengesi sabit kalıyor. Ve son soru, soru 15. Muhtemelen 15 soru almışlar. Tüm ajanlar lansmanda mevcut olacak mı yoksa zamanla mı eklenecek? Lansman dediği oyun çıkışında bütün ajanlar olacak mı? Cevap olarak PC'deki ajanları mobil sürüme taşımak sadece kopyala yapıştır değil. Her biri sıfırdan yeniden inşa ediliyor. Bu yüzden mobil sürüm başlangıçta daha az ajanla çıkacak. Fakat sonrasında hızlıca güncellenip eşitlenmesi hedefleniyor. Ve soru cevap kısmında da merak ettiklerinizi geliştirici bu şekilde cevaplamış arkadaşlar. Neler düşünüyorsunuz? Sizin aslında farklı sorularınız var mıydı? Bunu yine yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Dediğim gibi daha fazla Valorant Mobile ile ilgili güncel içerikleri takip etmek istiyorsanız da kanalıma abone olup beğenin, destek yorumu bırakın. Varsa hype puanınızı atın. Ben de bu konuda teşvik edileyim. Yani daha fazla Valorant Mobile içeriklerini sizlerle paylaşayım. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay.